Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz bir kırtasiye alışverişi yapıyoruz.
Arkadaşlar selam, merhaba. Eflin Ela Zeybek kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Eflin'le şimdi A yüz bire geldik. A yüz bir'de bir kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz ve alışveriş yapacağız. Eflin, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> Küçüklükten beri çünkü kırtasiye alışverişleri tam gaz devam.
Evet.
Bu arada Eflin Ela Zeybek kanalını aktif ettik. Artık aktifleştirdik. Yoğun şekilde te-, yoğun tempoda video atacağız.
Evet.
Takipte kalın. Ne istiyoruz onun için?
beş bin like.
<laughs> beş bin like mı? Arkadaşlar hadi o zaman hemen aşağıya videoyu izlerken, evet videoyu izlerken bir like butonlarına dokunun.
Arkadaşlar siz halledersiniz. Evet.
Başlayalım hemen alışverişimize Eflin. İhtiyacımız ne varsa onu alacağız.
Buradan başlıyoruz değil mi?
Ve evet, tüm fiyatları da gösterelim değil mi Eflin bu arada arkadaşlara da?
Ee, şimdi ilk olarak fiyat gösterelim size.
Tamam.
Ee, böyle tatlı defterler var.
Gıptanın herhalde değil mi Eflin?
Evet, yirmi dört T L.
yirmi dört buçuk. yirmi beş T L diyelim.
Tamam.
Tamam.
Kareli defter
Yine böyle kareli defterler. Ya defter fiyatları genelde şu şekilde.
otuz yedi T L.
Yaprak sayısına göre değil mi Eflin?
Evet.
Bak doksan altı yapraklar şu fiyat.
Bakın e, şu resim defteri mesela otuz T L'ymiş.
otuz T L. Bakayım dışına. Aa, o dışı güzelmiş bu arada.
Tatlı.
Not defterlerini de gösterelim mi Eflin?
Not defterleri dokuz T L.
Arkadaşlar dokuz T L, yirmi beş T L bu arada not defterleri gördüğünüz üzere.
Bu arada benim en sevdiğim hangisi? En sevdiğim bu ikisi ve bu galiba.
Aa, o da çok güzelmiş. Onların fiyatları ne kadar annem, bir bakalım mı?
Yok.
Çiftli defter değil mi? Kadife gibi.
Evet.
Kadifeli gibi.
Hayır, iki tane defter çıkıyor içinden.
Evet, ikisi bir arada. Bakar mısın bir fiyatlarına?
Bakalım.
Nerede yazıyor? Şu kırk dört buçuk olabilir mi Eflin? O, aa, o değil. Şurada aşağıda olabilir onun fiyatı. Yok. Fiyatını yine bulamadık.
altmış altmış yüz yirmi.
yüz yirmi sayfalı olan.
Neden görünmüyor?
<laughs> Göremedik. Neyse. Neyse göremedik.
Evet ama çok güzel yani. Ben benim ihtiyacım olsa ben bunu alırdım.
Evet, defter ihtiyacımız var mı peki tatlım?
Defter ihtiyacımız normalde olacak ama henüz e, listelere hocamız, canım hocalarım atmadığı için bilemiyoruz.
Hı hı. Atmadığı için bilemiyorsun. Tamam.
Çünkü ben artık kendime söz verdim.
Bu arada Tana da burada.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar ben kendime söz verdim. Hocalar kaç sayfa diyecekse ben onu alacağım. Geçen sene arkadaşlar geçen sene ne oldu biliyor musunuz? Herkesin
Sanki defter yazdın.
evet.
Sanki yazdın.
Anne sen biliyorsun ikide bir defter çıkarıp.
Sanki bütün defter bitti de yetmedi.
Aynen. <laughs>
Bu benim videom, çekil.
Neyse.
iki yüz on sayfalık
Anne.
<laughs> Tamam tamam.
defter yaratacağız Eflin için.
Tamam neyse.
Neyse hoca, çünkü herkesin arkadaşlar defteri var böyle. Benim defterim habire bitiyor yani.
E tamam, çok sayfalı defter kullanırsın. Sorun değil anneciğim.
Bunlar altmış ki bizdekiler daha büyük.
Bu arada, bu arada arkadaşlar bakar mısınız?
yüz yirmilik bizdekiler.
Burada da yine müzik defterleri, resim defterleri hepsi var.
Ben bunlardan alacağım demedim ki. Ne sallıyor?
Fiyatları da gayet, fiyatları da uygun görünüyor gördüğünüz gibi.
Belki ben İzmir'den alırım.
Bakın fiyatlar hep defter fiyatları bu şekilde gelmek isteyen arkadaşlar için. Evet tatlım.
Şurada şöyle tatlı
Aa, çok tatlışmış post-it Eflin.
kaç lira?
Postitler ne kadarmış?
Post-it, post-it, post-it.
Yazmıyor.
Ya biz burada şey bulamıyoruz arkadaşlar. Fiyatları her zaman bulamıyoruz.
Evet.
Evet, burada da bakar mısınız kırmızı kalem?
Bakın şurada renkli bantlar var bu arada.
Şu karşıdaki değil mi? Onlar da güzelmiş Eflin. Şunlar da çok güzel. Eskiden çok alıyordunuz bunlardan.
Ben de keşke bunu alsaymışlar.
Bunlar da çok...
Çok tatlı değil mi?
Evet, pergel seti.
Kaç liraymış pergel?
Ama pergel senin ihtiyacın var mı Eflin?
Yani olur da bana aldınız siz galiba.
Kullanıyor musunuz? Ben bilmiyorum, çok hatırlayamadım.
Ben de hatırlayamıyorum şu an.
Ben de hatırlayamadım. Bu arada şunlar da çok güzel.
Bu arada on bir T L'ymiş.
Global. Almak istiyorsan ihtiyacın varsa al ama kullanacak mısınız bilmiyorum.
Matematikte ihtiyacım oluyor.
Tamam, o zaman alalım. Geometri görecek misiniz bu sene?
Görürüz.
Tamam, onu alalım o zaman. Başka neler var? Şöyle hepsini arkadaşlara gösterelim ki ihtiyacı olanlar. Bakın cetvel setleri var. İkili kalemler bu arada. Aa Eflin, şunlar ikili kalemler.
Arkadaşlar bende iki tane cetvel var.
dokuz buçuk T L'ymiş.
Wow.
Çok uygun değil mi fiyatı? Uçlu kalem hem de arkadaşlar.
Ama benim uçlu kaleme ihtiyacım yok.
Gayet uygun görünüyor. Evet, şunları da gösterelim.
Ay Eloş bunu görseydi çıldırırdı şu an.
Olmak isteyenler için, almak isteyenler için.
Eloş bunu görseydi çıldırırdı şu an.
Evet, o da çok güzelmiş.
Eloş hayranı.
Başka? Aa, doğum günden önce alabilirdin görseydik. Yanına değil mi?
Keşke.
İlave olabilirdi hediyenin yanına.
Ama <laughs> üç yaş.
Ha, üç yaş üstü.
Mükemmel.
<laughs> Ama tabii üç yaş üstüne satılıyor zaten. Bu arada
Bu ne?
Kajun. Patates için.
<laughs> patates için. Evet, devam ediyoruz. Başka?
Anne ben bundan alacağım.
Onlar ne kadarmış Eflin? Bir bakabilir miyiz fiyatlarına?
Arkadaşlar şu ne kadar tatlı.
yirmi sekiz T L.
Simli kalemler de yok, tahta kalemi. Simli yirmi sekiz T L dört tanesi. Tamam, onu da alalım Eflin'e.
Bakın ben önceden bunları hep kullanıyordum. Bunlardan alıyordum.
Bak, bunlar da çok güzel bu arada. Cici bici. Evet, onlar da güzel.
Şu an bu ikisi var.
Şunları da bir gösterelim mi almak isteyenler için?
Keşke.
Bakın arkadaşlar, şurada fosforlu kalemler.
Anne bunlar kokulu değil miydi? He.
Yok, highlighter yirmi T L, gayet fiyatı uygun.
Bu notunmuş. Evet.
yirmi T L. Şunlar otuz beş T L değil mi Eflin? Bunlardan Eflin bir ara çok kullanıyordu. kırk yedi buçuk. Hatırlıyor musun Eflin? Onlardan çok kullanıyordun.
Evet.
Başka şu tüy pomponlular var. Ne kadarmış? elli T L. Bir de tavşan, tavşanları Eflin göstersene bir tavşanları.
Maske bu. Hı.
<laughs> Onlar da çok tatlış. Onlar da sanırım ee, ne kadar? Onlar da elli T L sanırım.
Yoğurtlan kalem.
Evet.
Bunlar.
Bu arada tahta kalemleri de şurada gördüm ben tahta kalem fiyatı. Eflin.
Tatlı kalem on iki T L.
on iki buçuk T L ama üçlü. Üçlü yani şunlar. Arkadaşlar şunlar on iki buçuk T L'ymiş. Onlar ne kadar bilmiyorum.
Bu da baksın bu.
Globox'ın. Globox'ın da iyi bir marka. Onun ne kadar ki fiyatı? Onu göremedik. Bu arada şöyle makaslar da var.
Neyse.
Çok tatlış.
Ben eve bir tane aldım.
Aa Eflin. Tabii makasa ihtiyacımız yok ama şu çok tatlış değil miymiş? Baksana.
Hı?
Güzel değil mi?
Arkadaşlar tabii ben e, tahta kalemi aldım yine ama evet aldım da e, çok almayacağım çünkü bu sene <laughs> başkan olacağım.
Sen tahta kalemi aldın değil mi annem? Aldı değil mi? Aynen.
Olmayacağım. Aa, pardon. Olacağımı düşünmüyorum. Olmak da pek istemiyorum.
İstemiyorsun. Derslerine ilgilenmek istiyorsun sen.
Yok, dersle alakalı değil.
Aha bu ne Eflin? Barbie yüzük silgi kalem tıraş. Bir bakar mıyız ona? Ne demek o?
Bizim sınıfa kimse bakamaz.
Bu ne?
Sınıf hayvanat bahçesi.
Eflin bu ne, ne demek bu?
Barbie silgi.
Silgi ama aynı zamanda kalem tıraşmış, haberin olsun. Hem kalem tıraş hem silgi.
Hem de ruj.
Evet, ruj. Bu arada şurada da yine Globox'ın bakın kalemleri var. Uçlu kalemler yirmi yedi buçuk.
Kalemleri kırk yedi T L.
Şunları bir ara çok kullanıyordu bizim kızlar. Fineliner mıydı? Yok, fineliner aynı şey mi?
Eyeliner ne?
Bilemedim, yanlış göstermiş olabilirim. Şu olabilir.
Highlighter.
Highlighter.
Ben onu kullanmıyorum.
Evet, başka bir şeyler var. Ha Eflin bir de şurada stand vardı. Onu da gösterelim arkadaşlara.
Gelin.
Evet. Bunları neden buraya koymuşlar? Çok mu özel seri?
Değil. Hayır, hayır.
Pahalı mı? O yüzden mi?
Olabilir.
Evet, yine bir kalemler var burada.
Bakın burada arkadaşlar size önerim olsun. Tabii ben aldığım için almayacağım ama bakın bunlar aşırı rahat.
Kullanımı değil mi? Tutması, konforu.
Kuzenime de biz bunlardan vermiştik. Kuzenim iki sene boyunca bundan kullandı ama gerçekten çok rahat.
Kullanımı rahat. Bu arada fiyatlar da <laughs> fiyatlar da arkadaşlar şu şekilde.
Girmiyor.
Dur şöyle takalım. Şöyle yapalım. Evet, fiyatlar da bu şekilde.
Abi tüplü kuru boya ne?
Tüplü kuru boya.
Hayatımda ilk defa tüplü kuru boya
Bunlar da güzel. Eflin, neon var. Baksana.
Evet, neon çok tatlı.
Tatlış değil mi?
Ben benim gözüm şu an buna takıldı.
Sen neye takıldın yine? Eflin yapıştırıcısı. Yapıştırıcı. Sever diyelim artık buna. Ne kadarmış Eflin yapıştırıcılar?
Yapıştırıcı sever. Aslında benim banta ihtiyacım var biliyor musun? Bende yapıştırıcı var çünkü şu an.
Bant burada var mı? Bant yok herhalde.
Bant şu tarafta kaldı.
Bantlara baksak ya Eflin.
Gel.
Nerede? Gel, bant arıyoruz. Bant bakmaya gidiyoruz tekrar. Evet. Bant bulacağız.
Ama işte bu setmiş.
Aa, setlerden bizim evde vardı Eflin sanki ya.
Evet, setler bitti bizim.
Ee, setler ne kadarmış annem? Bant setleri yazıyor mu?
Bulmaya çalışıyorum şu an.
Fiyatları var mı? Bir bak bakalım. Ne oldu ki?
Hani beni çek.
<laughs> Bulamadın mı? <laughs> Bak bakalım.
Göremiyor.
Nerede?
Göremiyor.
Ben de göremiyorum. Fiyatlarını göremedik arkadaşlar ya. Şekilli mum boya değil. Küt makas değil. Keçeli kalem değil.
Yok.
Neyse. Onun fiyatına bakın. Şu, bu arada şunları göstermedik. Bakın bu arada bunlar da çok güzelmiş.
Hmm.
Değil mi? Rengi çok güzel değil mi?
Ay.
Benim elbisemle takım.
Ben hangisini beğendim biliyor musun?
Ha şu silgiler ben çok beğeniyorum. Şu arkada var ya silgiler.
Ben bunu daha çok beğendim.
Bakayım siyahı mı?
Klasik.
Eflin ben şunu çok beğeniyorum. Bak şu silgiler var ya orada.
Bunu ilkokulda çok kullandım ben. Ay.
Evet, onun ne kadar fiyatı bilmiyorum ama.
Ben arkadaşlar bunu ilkokulda full bundan kullandım.
Aa, bu arada kalem tıraşlar da beş T L'ymiş normal kalem tıraşlar arkadaşlar bakın. beş T L.
Hazneli.
Şurada göster. Ha evet, onlar gayet uygun beş T L fiyatı bence, değil mi Eflin?
Evet.
Gayet de güzel. Şurada.
Bu arada kocaman bir bant buldum.
Evet, onlar da bazen lazım olabiliyor. Aa, bunları göstermedik. Baksana arkadaşlar, bu arada karton ihtiyacı olan, yine fon karton ihtiyacı olan ve tabii ki dayanamadı arkadaşlar.
Bacağım tutuldu.
Evet, aşağıya eğilik, bakın aşağıda mataralar var.
Ay arkadaşlar şu mataraya bakın.
Ay bu arada çok tatlışmış.
<gasps> Ay anne stickerları da çok tatlış bunu.
Evet, stickerlı matara bu arada. Bu arada eskiden Eflin biz şöyle dosyalar kullanırdık biliyor musun?
Gösteremedim ki.
Bak şu dosyalardan. <laughs> Şunlar var ya, okula bunlarla giderdik.
Evet, ha bende vardı bundan.
Klasör. Sen gidiyor muydun okula hiç onlarla?
Ben ama artık kuzenime verdim onu.
Evet, biz, biz bir ara onlarla falan okula gidiyorduk biliyor musun Eflin?
Denisliydi böyle, çok güzeldi mor. Ben de gidiyordum ki.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar Eflin buradan sadece şu ikisini alacak. İkisini beğendi çünkü biz çok fazla kırtasiye alışverişi zaten yap-, yaptığımız için.
Hmm.
Ay Eflin, arkadaşlara bunları gösterelim, çantaları.
Hmm.
Ay ay eğilemedik.
Hmm. Hmm.
Bakar mısınız? Bu arada çanta fiyatları da, e, ortalama nasıl?
Hmm. Bir dakika, gözüme ilk çarptı şu anda.
O neymiş? Kalem kutu mu Eflin o?
Bakalım.
Kalem çantası yazıyor.
Arkadaşlar bu arada bence bu çok tatlı.
altmış T L sanırım arkadaşlar o.
Disney ama
Sonra bu lisanslı seviyorsanız Elsa'lı Melsalı öyle çantalar da var. Fiyatları nasıl? Bakın şöyle lisanslı çantaların fiyatları üç yüz seksen.
el sana Anne şuna bak, çok tatlı.
Evet, Mickey'li, diğerleri de üç yüz T L. Çanta fiyatları da gayet normal görünüyor diğer kırtasiyelere göre.
Anne biz bu fosforlu kalemi gö- gösterdik mi? yedi buçuk T L.
Aa, onu göstermedik, fiyat çok iyiymiş.
Bakın şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar fiyat çok iyiymiş. Gerçekten fiyat çok güzelmiş.
Yani şu an benim elimde görünmüyor da.
Bence güzel.
<laughs> Sonra kusacağım.
Gelmek isteyenler için güzel. O zaman diğer alışverişlerimizi de yapalım. Bence videomuzu kapatalım. Ne dersin anneciğim? Bence videomuzu kapatalım. Değil mi?
Kapatalım ben.
Çünkü şey, diğer alışverişleri de yapalım.
Evet.
Kasada bunları da ödeyelim. Bakın Eflin şu ikisini aldı bugün A yüz bir'den.
Artık kırtasiyede nasıl alışveriş yapacağımı biliyorum.
Biliyor artık. Parayı da düşünüyoruz.
Artık biliyorum.
Ekonomiyi de düşünüyoruz. Ne ihtiyacımız varsa onları alıyoruz. İhtiyacımız dışı olanları almıyoruz.
Biliyorum, biliyorum.
Evet, bu, bu güzel aslında. Bundan evet aldığımız marka.
Anne bu bizim aldığımız marka değil mi? Tuana'nın bu markayı alıyorduk. Bu markayı alıyorduk dedi.
Bundan alalım. Bundan, bundan e, arkadaşlar bu alışverişimizde değil ama diğer alışverişimizde alalım.
Arkadaşlar Tuana hiçbir alışverişte bize foto kağıt aldırmadı ve bize dedi ki bunu alacağız. Bunu alacağız. Çünkü neyse arkadaşlar.
Aynen.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. beş bin like bekliyorum lütfen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
<laughs> Lafın içinde kaldı, söyle söyle. Bir şeyler diyecektim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay.
Abone olun, bildirimleri açın, like atın, bir de yorum yazın kaçıncı sınıf olduğunuzu.
Siz benim içim, iç sesimi falan mı okuyorsunuz?
Evet. Hadi hoşçakalın. Bay bay.